Sezonun son mücadelesinde Başakşehir Trabzonspor'u 3-1 mağlup etti. 65 puanla ligi 4. sırada tamamladı ve UEFA Konferans Ligi'ne katılmaya hak kazandı. Konyaspor'la birlikte ülkemizi Avrupa'nın 3. büyük kupasında temsil edecekler. Alanyaspor'da 64 puanla 5. sırada kaldı. Bir kez daha söyleyelim. Kayserispor, Sivasspor finali var. Ziraat Türkiye Kupası'nda kupayı kazanan takım da UEFA Avrupa Ligi'ne katılmaya hak kazanacak. Güvenç Hocam, sizinle birlikte başlayalım ama önce özel bir açıklamanız vardı.
Ya bu akşam düğünümüz vardı bizim.
Onunla başlayalım.
Belçika'dan Orhan Topaç kardeşimiz var. Geliyor. Onun yeğenleri vardı. O da gelecekti, gelemedi. Şimdi Zeki ve Gökçe Durbakan çifti bugün akşam düğünleri vardı. Gidemedik. Onlara buradan tebrik ediyoruz. Ne diyelim, Allah mesut etsin. Bizim zamanımızda bir yastıkta kocasın falan derlerdi, değil mi?
Hı hı.
Şimdi yastıklar değişti ama, değil mi Zeki? <laughs> Ha? Tebrik ediyoruz. Buradan da selamlarımızı gönderelim.
Tabii sezonun son haftasına denk gelince sizi burada görmek lazım hocam. <laughs>
Ya şimdi biraz evvel maçı seyrederken <laughs> Ceyhun'la güleceğim geliyor. Diyor ki berabere kalsa Alanya gidiyordu. Dedim ki Alanya amma kızmıştır Alanyalılar şimdi. Hakikaten yani ben de olsun, ulan bir berabere kalamadınız mı? <laughs> Şimdi bak maçı seyrediyorsun. Baktım şimdi kadroya baktım, biliyor musun? Şimdi eskiden ne yapıyordu bile? Eskiden derken şu son 8-10 maça baktığımız zaman Hamsik, Abdülkadir Ömür, Bakasetas. Şimdi yani zayıf bir orta saha çıkıyordu. Bazen Siopis'i tek oynatıyordu. Gene Abdülkadir Ömür de Bakasetas. Şimdi bu baktım hem Berat'ı da oynatmış. Diyordum ya bu Berat'ı niye oynatmaz? Yani iki tane koşan adam olsun en azından. Ya formsuz formsuz. Ya ölüsü bile dedim bunun iyidir diyordum. Fakat bir baktım <laughs> 3-0 olunca Allah Allah dedik, ne oluyor? Biraz evvel diyeceğim dedik ya Trabzon dedi berabere de kalabilirdi. Çok gol kaçırdı dedi. Ya şimdi tabii Trabzonspor'u kutluyorum. Bu maç içinde tabii Başakşehir'i kutlayalım. Öyle veya böyle lideri yeniyorsun. Hem de 3-1'lik bir skorla. Şimdi tabii Avrupa Kupası'na gideceksin. O arada tabii biraz şey de yapıyoruz. Yani espri de yapıyoruz. Yani hakikaten ben şimdi Alanyalı olsam amma kızarım biliyor musun şeye? Trabzonspor'a.
Trabzonspor.
Tabii berabere kalsan gidiyorum. Şimdi diyorsun ki bak takıma baktın mı kafadan? Ulan şey mesela şimdi Alanya'nın başkanıyım ben, hocasıyım. Aa iyi kadro çıkartmış aman en kötü berabere kalır. Koşan bir orta saha Siopis'te Berat. Tamam mı? Falan Nwakaeme oynuyor. Şey oynuyor. Yani herkes var. Yani
Hocam zaten maçın ciddiyetinden bence Abdullah Hoca öyle bir kadro çıkarttı.
Evet.
Eğer hani Alanyaspor Başakşehir arasında öyle bir puan farkı olsa, Başakşehir geçen hafta konferans ligini garantilemiş olsaydı bugün Trabzonspor hiçbirini oynatmayabilirdi Abdullah Hoca.
Evet. Ya tabii yani bir şimdi olabilirdi.
Farklı bir gençleri kullanabilirdi, farklı bir kadro çıkarabilirdi.
Ya şimdi şu da var.
Kadronun amacı bence o zaten. Olayın ciddiyetinde olduklarını.
Tabii iyi bir kadro çıkartma, evet. Yani şimdi ben Alanya'nın diyorum ki hocası maçlarını ben kesin bakar. Ben o zaman bakarım kadroya, biliyor musun? Bir saat evvel belli oluyor ya. Ay Trabzon bir rahatlamışımdır. Rahatlamıştır hoca.
Kadroyu görünce değil mi?
Tabii kadro iyi kadro. Hani bu koşan <laughs> mücadele eden bir kadro. Fakat helal olsun şeye yani Başakşehir'e.
Başakşehir.
Bravo, tebrik ediyorum Emre'yi, bütün yönetimi falan.
İyi şeyler de yaptılar. Kutlamak lazım. Zaten Trabzonspor her seferinde Trabzonlar ya Trabzon'u kutlasın. Ya kardeşim her seferi kutluyoruz. 150 defa falan kutladık. Gene kutlayalım. Bir şey yapalım. Biraz evvel gelirken dedim ki yalnız Zeki'ye dedim ki bak Trabzonspor senin şampiyon olamaz dedim. Ama şimdi kızacaklar bana biliyor musun? Böyle oynar ya 8-10 maça bakıyorsun.
Ama kabul edilebilir bir durum gibi gözüküyor Zeki Uzundurukan.
Ya işte fark oldu diye falan.
Hadi 3 hafta zaten şampiyonluğu garantilemişti.
Şimdi ne var?
3'ü orada gidiyor.
Evet ama Zeki de diyor ki seni kadro diye ihtiyarladı. Ne dedin?
Ya, tabii mutlaka kadroyu hem gençleştirip hem de daha güçlü hale getireceklerdir.
Değiştirecek dedi. Yani
Yani tabii.
kim mi oynatmayacağım mesela? Bana söylesene.
6-7 transfer yapacak.
Forvet'ten kim oynatacağım peki?
6-7 transfer yapacaklar.
Mesela Edin Visca.
Ya sonuçta savunmayı tamamen elden geçirecekler.
Ha, savunma, ilerisi, orta saha.
Sonuçta Nwakaeme kalacaksa tamam. Visca var. Kanatlar iyi. Cornelius'un yanına Canni sonuçta kenar forvet.
Bir tane alacaklar.
Belki bir santrafor daha alacak.
Orta sahaya alırlar mı?
Orta sahayı da alacaklar mutlaka. Çünkü Hamşik ya oyun lideri bir oyuncu alırlar.
Siopis var, Hamsik var, Bakasetas var. Yani Dorukhan var.
Yani belki giden oyuncular olacak hocam. Belki giden oyuncular olacak. Belki Abdülkadir Ömür gidecek.
Mesela
Yani bilemezsin.
Zeki abi önümüzdeki sezon için Trabzonspor'un en gerekli iki transferi var.
Yabancılardan giden olabilir.
En gerekli olan.
Oralar zaten yapacaklar. Söyledi.
Sağ bek, sol bek.
Tabii onları yapacaklar.
stoper.
Stoper de alacaklar.
Stoper de alırlar ama Edgar geri dönerse
Alacaklar. Ama o ne kadar yani işte
Ya dönecek de hiç bilemiyorsun ki be Ceyhun Bey yani.
mutlaka alternatif olacaktır da.
bir sağ stoper, sağ ayaklı bir stoper alacaklar.
Abi o planlamayı, programlamayı Abdullah
Şimdi Şam
Yaptılar zaten.
Hoca yapmıştır
Onu yaptılar.
yapmışlardı zaten.
yönetimle beraber.
6 ya da 7 oyuncu alacaklar ama giden oyuncular da olabilir. Yani Djaniny'ye teklifler var.
Var mı bir şey mi?
İki takımdan teklif var. Al Nasır'dan, Al Hilal'den teklifler var. 6-7 milyon euroluk teklifler var. Belki satarlar. Koita ile devam etmeyi düşünmüyorlar. O zaman tek santrfora kaldın mı? Oraya bir santrfor daha alırlar.
Bir tane de alacaklar.
Yani hocam
Bence stoper kesin almaları lazım. İki bek bir stoper.
Batshuayi'yi duydum sanki.
oraları alacaklar.
Ha?
Batshuayi yani menajeri tabii ki önerebilir. Yani sonuçta Beşiktaş ona cüzi, yani bu sene kazandığının %50'si daha az.
Dün bugün duydum bu haberleri. Batshuayi'yi alabilir Trabzonspor diye.
Batshuayi 3 milyon euronun üzerine Beşiktaş'ta oynuyor. 1,5 milyon euroları kabul ederse kalır. Çünkü Ahmet Nur Çebi'nin, Beşiktaş Başkanı'nın böyle bir düşüncesi var ama kabul eder mi? Orası ayrı. Ama yani Chelsea'ye dönerse de orada tekrar kiraya verilirse belki Trabzonspor böyle bir oyuncuyu da düşünebilir. Ben Batshuayi evet direkten dönen topu fazla oldu, çok gol kaçırıyor ama sürekli oyunun içinde stoperlerin çok başını ağrıtıyor. Çok savunmayı yoran bir oyuncu ve çok hırslı bir oyuncu. Böyle oyuncular bizim ligimizde çok iş yapar.
İyi Beşiktaşlar'a sor bakayım ne diyorlar.
Ya Beşiktaşlıların tabii ki saygı duyuyorum
Beşiktaşlılar gitmesini istiyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
yani.
Böyle bir şey olur mu ya?
Şanssızlığı var.
Ya şanssızlık ya ben adamı ya ben
Hocam bir şey söyleyeceğim. İyi kötü bu kadar eleştirdiler. Özellikle Beşiktaş tarafı Batshuayi. Kaç gol attı bu adam bu sezon? 14 mü 15 mi?
Evet.
14 diye
Evet.
hadi ya.
hatırlıyorum ben de Batshuayi'yi.
14 attı.
150 gol
Gol kralı, ligin gol kralı kaç gol attı?
Umut Bozok 17 mi?
o 20.
Kaç oldu?
20. Umut 20.
20 mi oldu?
19.
Batshuayi'nin 14 golü var.
14 gol.
Gol kralı
Şimdi gol kralına bakıyorum.
20.
Umut Bozok.
20 golle gol kralı oldu Umut Bozok.
Umut. Umut oldu.
Ki Balotelli bugün 5 gol atıp da 18 yaptı.
19. 18 mi
yani iyi maç.
Yalnız
19 mu?
18.
Balotelli'nin attığı 5.
Öyle mi?
gol nasıl gol ya? Son yıllarda yani <laughs> herhalde böyle bir gol daha atılmaz.
O gol.
Trivela mıydı? Yok, Trivela değil.
Hayır, önce
Rabona mıydı?
Rapor. Evet.
Rabona.
rakibini 5 kere falan çalımlıyor.
Bayağı
Ya o ayaklar nasıl
Sonra
bir makas yaptı
böyle gitti
müthiş
4-5 kez.
gitti geldi ya.
müthiş bir vuruş. Öyle bir teknik yok ya.
8 ya da 9 tane yapıyor o makası. Sonrasında bir de Rabona ile <laughs> bitiriyor.
Ama nasıl bir gol?
Yani Balotelli
Ya ama inanılmaz.
Ben dedim bizim oğlum.
Ama skorun vermiş olduğu rahatlık da var.
Mutlaka öyle ama çok büyük gol.
Ama o attığı bir tane gol var. Hani dur dur dur. Nasıl topa vuruyor ya adam ya?
Çok büyük gol.
Ceyhun sen de iyi
Hocam
Bacak, evet.
topa vururdun da.
öyle var onun.
Arkadaş ivmesi.
İtalya Ligi'nde de var öyle vuruşları.
Evet burada da ya gümdü. Ya o topun var ya elini kaldıramadı kaleci neredeyse ya.
Milan'da oynarken attığı golün benzerini burada attı. Hangi takıma attı? Hangi maçta tam şimdi gelmedi aklıma da.
Her golü güzeldi bir de ya.
Çok benzer bir gol attı. Yani vuruş, açısı, mesafe.
Çok korkunç bir ivmesi var o topun hızı ne kadardı acaba merak ediyorum ya. Güm diyor.
Hocam çok büyük meziyet istiyor biliyorsun değil mi?
Nasıl vuruyor ya?
Hani bir hareket halindeki topa açılmadan çok net bir
Ama evet çok güçlü
Bacak
sert vuruş yapabilmek.
demek kasları ya.
kasları çok güçlü demek ya. Çok.
Şeyde de golde de böyle böyle yaptı ya ben dedim sağdan geçecek, soldan geçip sol nasıl vurdu ya?
Teknik de önemli Zeki abi. Ben bir an düşecek zannettim.
Ha?
O kadar fazla <laughs> yaptı ki.
Yaptı ki mi?
Dedi yani o da dedim şaşıracak, düşecek zannettim. En son Rabona yaptı.
Yani Alex'ten sonra bir maçta 5 gol atan ikinci oyuncu oldu ya.
Ya var ya müthiş ya. Ha?
Alex atmıştı en son.
Ama müthiş bir adam ya. Vallahi helal olsun. Ben de benim oğlan içeride seyretmiyor oğlum dedim Efe. Efe git şunu bir seyret dedim. Bak ne yapıyor. Bayılır mesela öyle şeyler. Abi çocuklar var ya ister <laughs> onu yapan düşer dediğin gibi var ya. <laughs> Bizim çocuklar ya bunu taklit edeyim dese yapamazlar o kadar.
Yapamazsın.
Ya müthiş bir şey yetenek ya.
O da
Sezonun en güzel golü Güven Yalçın derken bu gol oldu bence.
Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Güven Yalçın rövaşı
sona saklamış bunu da
Peki
voley golü de çok iyiydi.
Balotelli.
Evet ya.
hadi bakalım bir kafanızda bir soru işareti olmadı mı? Golden sonra yaptığı harekette. Acaba bir sinyal mi çaktı?
Ne gibi?
Ne yaptı golden sonra görmediniz mi?
Ben onu
O normal onun golü.
Aslan hareketi yaptı ya.
hatırlamıyorum Bence hocam. Ben görmedim onu.
Nerede normal?
Ya hayır, her zaman yaptığı şeyler yani.
Neyi?
İrticalen sevinçler hep farklı farklı oluyor.
Ya vallahi ben öyle
Balotelli'nin sevinçleri. Ya Galatasaray mı diyorsun?
sen mesaj mı var diyorsun?
görmedim abi.
Galatasaray mı diyorsun?
Bana göre mesaj var gibi geliyor yani. <laughs> He? Bana göre öyle.
Galatasaray.
Hiç nereden yapsın onu ya? Ya hoşuna gitti.
Ya gol sevincinde şey yani
Şey. Ama o yani o birisinin ya.
Anlık ya.
bazen kaybediyor kendini oyuncu ama
Tabii anlık.
Yani acaba mı?
Yani bilemezsin.
olabilir yani.
Ha?
Bakma hocam hani agresif oyuncu biraz hani derler ya deli dolu bir oyuncu ama bence zeki bir oyuncu bir taraftan.
Evet.
Herhalde ya.
Çok. Yaptığı hareket mutlaka bir yere mesaj gitmiş olabilir.
Fenerbahçe alır mı? Ha? Fenerbahçe alır mı? Ben onu yaptım.
Ama şimdi şöyle, büyük takımda yani Balotelli orada lider.
Yani.
Büyük takımlarda sıkıntı, zaman zaman sıkıntı çıkarabilir.
Yok gene ne ya? Yapma ya.
Orada çok rahat çünkü.
Yok canım.
Orada her türlü yani saha
Burada da rahat olsun.
Fenerbahçe çok çok zor.
dışındaki davranışlarına da müsaade ediliyor.
Sanki büyük takımda taraftarla da diyaloğa girermiş gibi geliyor Balotelli.
Tabii tabii.
İki ıslıklansa çok susacak bir oyuncu değil gibi.
Tabii girer. Girer, girer. Girer. Tabii.
Islıklanmaz ki abi. Şu hareketi yapan adamı nereye ıslıkacak?
Tabii.
Ne olur ne olmaz
Islıksa
İşte orada
hocam yani onu
Onu idare etmek çok önemli.
<laughs> artık yani.
söylediğin takımda o hareketleri yapabilmek de bir farklı bir şey istiyor.
Tabii.
Ya şimdi bunu Fenerbahçe maçında yapsa Fenerbahçeli olarak Beşiktaşlı veya Galatasaraylı veya Trabzonlu bunu yere göğe
Farklı bir özgürlük.
Hayır, saha dışında çok farklı bir oyuncu.
koyamazlar ya. Ha? Vallahi yere göğe koyamazlar.
Hocam şimdi o hareketin sonu gol olmasa bugün
İdmanlarda farklı.
Yok be gene şey yaparlar. Sana bir şey söyleyeyim.
değil mi? Hala bugün. Daha 12 geçmedi.
bugün daha.
<laughs> Gol olmasa şimdi Adana Demirspor taraftarı çok bir şey demez. Hareketi alkışlayabilir. Vurdu, kaleciden döndü hareketi. Ama aynı pozisyonu büyük takımda bir yerde yapsa skor ne olursa olsun şey çekebilir, tepki çekebilir.
Şunu da yapıyorlar Ceyhun.
Hatta İtalya'da Mancini ile çalışırken bir maçta bir topukla hani böyle her hazırlık mı?
Hazırlık maçında, Amerika'daki hazırlık maçında oyundan aldı.
Ve Mancini onu oyundan çıkardı. Bir hareketi
Şimdi
Ama ona şey yaptı o.
var.
Onu tepki yaptı ona.
Tepki tamam da öyle tepki olmaz.
Tepki yaptı, attı dışarı topu biliyor musun?
bugün mesela şu yaptığı çalımı rakibi karşısında yaptığı 4 ya da 5 kez yaptı ya aynı hareketi. Pozisyon golle sonuçlanmasaydı hakem sarı kart da gösterebilirdi. Rakibi rencide edici davranış değil.
Ya ama <laughs> sen
Yattı araya Gençler Birliği maçında gösterdiler çünkü.
Yapma ya.
Hayır, gerçekten gösterdiler.
<laughs> Olabilir.
Yattı ara sarı kart görmüştü Gençler Birliği maçında. Aynı oyuncu iki kez aynı çalım attığı için.
öyle ben bir de şeyi hatırlıyorum ya.
Geri döndü tekrar çalım attı oyuncuya.
Yattara da
İsrail'i
O yüzden.
müthiş bir adamdı ya.
Balili'yi hatırlıyorum.
Hayır, gösterebiliyorlar.
Balili'nin bir hareketi vardı.
Rakibi rencide edici davranış diye gösterebiliyorlar. Çünkü Yattara aynı şeyi yaptı. Çalımı attı, gitti döndü tekrar aynı çalımı attı.
Ama hocam Zeki abi futbolun içinde olan bir hareket o.
Ya mutlaka ama bunu yapabiliyorlar.
E ne var o zaman bacak arası atana da?
Centilmenliğe aykırı hareket diyor.
Ay bacak arası rakibi
Ya
Yok şimdi
en rencide edecek.
bacak arası ayrı.
Ronaldinho'ya hep kırmızı <laughs> vermeleri lazım o zaman.
Ya şimdi bacak arası ayrı.
Nasıl ayrı?
Aynı oyuncuya mesela çalımı attın.
Rakibi rencide edecek en büyük harekettir bacak arası.
Bak çalımı attın, geri döndün aynı oyuncuya tekrar aynı çalımı attın mı bu sefer hani fair play ruhuna aykırı.
Antrenmanda bile kavga çıkar 5'e 2'de kendinden büyük birine bacak arası attığın
Centilmenlik dışı davranış diye sarı kart.
zaten dayak yer ufak.
zaman ya da atmaya kalkıştığında.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Öyle sarı kart gördüğünü Yattara'nın.
Öyle sarı kart olmaz.
Yattara var ya müthiş bir
Hayır gördü ya.
Ama olmaz, yanlış bence.
herifti ya.
Hayır olabilir. Niye şey centilmenliğe aykırı hareket diye. Rakibi rencide ediyorsun diye.
Ne alaka? Ne alaka?
Niye gereksiz diye. Ya bugün yaptığı mesela 5-6 sonuçlandıramadı mesela pozisyonu.
Bence abartıyorsun. Onun sarı kartı olmaz ya.
Bana göre de bak bana da olma.
Yattara'ya da gösteren hakem kimse hata yap.
Ben pozisyonu bulup sana izletirim biraz sonra.
Yok ama şimdi şöyle yapar.
Var pozisyon.
Mesela atmıştır çalımı yere düşürmüştür.
Tekrar geldi tekrar.
Tekrar yere bir daha yapmıştır aynı şeyi.
Ha, onu yaptığı için.
Yattara bunu çok yapıyordu zaten.
Tabii tabii aynı şeyi yaptı. Evet.
Yattara var ya müthiş bir adamdı ya. Zevkle izlediğim bir adamdı ya.
Rakip
O yüzden sarı kart görmüştü zaten.
Topu.
hayır ama rakip de aldanmasın. Ona göre dursun karşısında canım yani.
Hiç.
Biliyorsun sen bu adamın bu hareketi yapacağını.
Ya olabilir tabii de yani.